Pastör. Pasteur'ün çocukluğunda kendi kendine verdiği sözü yerine getirmeye çalıştığı günlerdi. Binlerce yıldır insanların canını yakan kuduz hastalığını yenmeye, kuduza karşı etkili bir aşı bulmaya çalışıyordu. Kuduza karşı savaşırken kendimi büyük bir düşmana, masallarda adı geçen dev bir canavara karşı mücadele ediyormuş gibi hissediyorum diyordu. İlk aşı örnekleri hayvanlar üzerinde denendi. Fakat henüz bir insan üzerinde denemek için yeterli zaman geçmiş değildi. 1885 yılının Temmuz ayında Joseph Meister adındaki 9-10 yaşlarında bir çocuğa kuduz bir köpek saldırmış ve zavallı yavrucak tam 14 yerinden ısırılmıştı. Küçük Joseph'in annesi ağlıyor, babası çaresizlikten kıvranıyordu. O sıralarda herkes Pasteur'ün kuduz aşısı üzerinde çalışıyor olduğunu bir şekilde işitmişti. Çocuğu kucakladıkları gibi Pasteur'ün laboratuvarına koştular. Pastör, aşının insanlar üzerinde denenmesi için henüz çok erken olduğunu söyledi. Fakat Joseph'in anne babası ısrar etti. Ne olur efendim, size yalvarıyoruz. Siz Allah'ın bu karanlık günümüzde önümüze çıkardığı bir ışıksınız. Eğer aşı bir işe yaramazsa durumumuz değişmeyecek ki. Ama ya işe yararsa bu bir ümit. Küçük de olsa bir ümit değil mi? Pastör iki doktor çağırdı ve onlardan çocuğun durumu hakkında şu kesin bilgiyi aldı. Pastör, çocuğun kurtulma umudu yok. Aşıyı denemelisin. Eğer aşı işe yararsa kuduza çare bulmuş olacaksın. Pastör doktorların bu sözlerinden sonra aşıyı denemeye karar verdi. Bu hayatındaki en önemli anlardan biriydi ve aşı ilk kez bir insan üzerinde denendi. Küçük Joseph iyileşti. Adı bilim tarihi kitaplarına kendisine ilk kez kuduz aşısı yapılan insan olarak geçti. Çocukluğunda verdiği sözü yerine getirmeye çalışan o küçük çocuğun adı ise aynı kitaba kuduz aşısını bulan büyük bilim adamı Louis Pasteur olarak yazıldı.